Danışmanlık hizmetleri öğrencilerin akademik ve kişisel gelişiminde önemli bir faktör. Bugün de öğrencilerimize şu soruyu soruyoruz. Sen olsan üniversitenin danışmanlık hizmetlerini nasıl düzenlerdin? Sen olsan üniversitenin danışmanlık hizmetlerini nasıl düzenlerdin?
Ben olsam biraz daha iyi iletişim becerilerine sahip insanları koyardım öncelikle. Gerçekten ilgilenebilecek kişilere koyardım. Çünkü insanların iletişimsizlikten dolayı hiçbir şey yapamadığının farkındayım. Okulun da bundan dolayı çok fazla şikayetleri var. Yani daha fazla iletişim şeylerini daha geliştirirdim yani.
Muhtemelen kısa videolar hazırlayarak, bir şeyler yaparak hani insanlara yol göstermek için öncelikle hani insanların nasıl başvuracağını, nasıl <clears throat> yardım alacağını göstererek insanları kendime çekerdim. Hani o hizmete ulaştırırdım. Ve sonrasında işte yapılması gereken, uyulması gereken kurallara göre yardımcı olurdum.
Bence danışmanlık hizmetleri yeterli ama öğrenci işleri daha ilgili olabilir bu durumda. Genel olarak bir problem üzerine gidiyoruz, çözülmüyor. Mesela bizim sınıfta yine bir dönem geçti ama hala çözülmeyen sorunlar var. Mesela gişelerden geçtiği halde sınıf listesine alınamıyorlar. Yani sınıfta var görünemiyorlar. Hocalar eklemek zorunda. Bunu hala çözülemedi. Hala hocalar ekliyor onları.
Ben biraz daha çözüm odaklı olurdum. Çünkü daha kibar ve daha anlayışlı bir şekilde yaklaşmaya çalışırdım öğrencinin isteklerine göre. Ve onları hangi alandaysa doğru alana araştırıp yönlendirirdim.
Daha çözüm odaklı, daha dinler, yardımcı olmaya çalışırdım. Çok saldırgan davranmazdım.
Yani önden rezervasyon alınabilir, bu sistemle yapılabilir ya da böyle projeler, yaptıkları etkinlikler daha sistemli bir şekilde yürütülebilir. Hani çoğu öğrencimizin zaten hiçbir şeyden haberi olmuyor. Bunlar daha kapsamlı bir şekilde iletilebilir. Bunlar için ayrı bir sistem de kurulabilir, duyurmak için ya da paylaşmak için.
1000 küsur öğrenci var. Hepsiyle aynı anda uğraşma gibi bir ihtimali zaten yok. Hani ben olsam haftalara ayrılır. Sınıf sınıf sınıfları toplar, onlara öyle bir danışmanlık hizmeti vermeye çalışırım.
Yani öğrencilerin üzerindeki bu kaygı ve stresin alınması için daha bir destek hizmeti sağlardım.
Öğrenciler her zaman burada olmayabiliyor. O yüzden uzaktan destek sağlayabilirler daha çok.
Sosyal aktiviteleri arttırırdım. Öğrencilerin birbirleriyle etkileşim kurması, kaynaşması için daha çok etkinlik organizasyon sağlardım. Öğrencilerin kendini keşfedebilmesi için, okuduğu bölümün ne işe yaradığını bilmesi için, kendini geliştirmesi için daha çok workshoplar falan hazırlardım. Bu şekilde.
Önce bölümün amacını, hangi alanlarda yürüyeceklerini bir rehberlik olarak sunmaları gerekiyor. Onun haricinde ayarladıkları, çağırdıkları konukları, konferansları, ne bileyim oturumları önden bilgilendirerek yapmaları gerekiyor. Hani geçenlerde İBF'de yapılan konferansta mesela kimsenin konuklarla ilgili herhangi bir bilgisi yok. Hangi alanda uzman, bunları daha iyi sunabilirlerdi. Ona göre insanlar soru sorabilirdi. O şekilde bir de kariyer planlama konusunda biraz daha rehberliğe ihtiyacı var okulumuzun bence. Dediğim gibi bölümle ilgili yanlış düşüncelerle gelen var. Buradan mezun olunca hangi alana yönelirim, yani olanaklar neler, bunları çok kişi bilmiyor. Herkes sadece dersi geliyor teorik olarak. Öğreniyor ve gidiyor. Bu kadar. Sadece rehberlik ve daha bilgili etkinlikler yapılırsa önden daha verimli olur diye düşünüyorum.
Öğrencilerin üzerindeki kaygıları çeşitli etkinliklerle veya aktivitelerle azaltmayı uygulamaya geçirirdim büyük ihtimalle.
Üniversitemizin danışmanlık hizmetlerinden çok memnunum aslında. Kendi danışman hocam başta olmak üzere olumlu geçiyor tüm yüz yüze görüşmelerimiz ama bundan sonraki süreçlerde online görüşmeler de sağlanırsa öğrenciler için iyi olabileceğini düşünüyorum.
Öğrencilerin bir kısmı online görüşmelerle danışmanlık hizmetlerinin desteklenmesi gerektiğini düşünürken bir diğer kısmı ise kaygıların azalması için daha fazla destek görmek istediklerini dile getirdiler. Bir Sen Olsan bölümünün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.